Hazreti Huzeyfe ünlü sahabilerden biridir. Tebük gazvesinden dönüşte Peygamberimiz ona bazı sırlar vermiştir ve kimseye deme demiştir. Milletin içinde bir söylenti yayılmış. Hazreti Peygamber kimlerin münafık olduğunu bildirmiş.
Aa.
Ve hakikaten de doğrudur. Gerçekten bildiriyor ve kimseye anlatma. Ola ki iman ederler.
Hmm.
Kimse bilmesin, ismen söyleme bunların kim olduğunu. Ama şu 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 adamlar münafık. Da zaman geçiyor. Hazreti Ömer döneminde Hazreti Ömer'in dikkatini çekiyor. Bazı cenazelere Hazreti Huzeyfe katılmıyor.
Ha.
Dikkatini ve bir gün Hazreti Huzeyfe'nin kapısına dikiliyor Hazreti Ömer. O cenazeye niye gelmedin? Diyor o münafıktı. Peygamberimiz bana bildirmişti. Onun münafık olduğunu biliyordum. Onun için cenazesine katılmadım. Hazreti Ömer derin düşüncelerle evine dönüyor. Ertesi gün sabah namazı vakti Hazreti Huzeyfe'nin kapısı güm güm çalınıyor. Açıyor yine Hazreti Ömer bütün heybetiyle. Peygamber kimleri bildirdi? Çabuk söyle bana. O isimleri ver. Listeyi istiyor yani. <laughs> Koskoca halife. Hazreti Huzeyfe veremem ya emir el müminin. Peygamber kimseye söyleme dedi. Bu bir sır. Ümmetimin emini Huzeyfe'dir. Hadis.
Eyvallah.
Ona sır tevdi etmiş. Söyleyemem deyince koca Ömer ağlamaya başlıyor ve diyor sadece şunu söyle, ben var mıyım? Bunu diyen aşere-i mübeşşereden, bunu diyen peygamberin kayınpederi, bunu diyen hakkında şu hadis vardır. Benden sonra peygamber yok. Olsaydı Ömer peygamber olurdu. Böyle bir hadise mazhar. Ömerül Faruk, ikinci büyük halife, hiç değilse onu söyle, ben var mıyım? Hazreti Ömer bile emin değilken hangi tedarikten bahsediyorsunuz? <laughs> Ahiret tedarikin gördüm diyenler. Dünyada, ahirette Allah'ın lütfudur. O lütfeder, o kerem eder. Biz bir şey kazanamayız. O verir. Biz sadece yalvarırız, isteriz, sığınırız, niyaz ederiz ve umarız. Gerisi ona kalmıştır.